Ve karakter gelecek. Oha, Leon geldi. Oha. Oha arkadaşlar, Leon çıktı. Taktik %100 işe yarıyor. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle karakter çıkarma taktiği yapacağız arkadaşlar. Ama lütfen bu harika videoyu geçmeden önce aşağıdan bir saniye verip videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi önceki videoda süper bir hile göstermiştim size. Brawl Stars hilesi APK Surge ile oynamıştım. Surge'ün skin'i ile oynamıştım. Yeni gelecek Brawl Pass'i göstermiştim. Yeni skinleri göstermiştim. Yeni gelecek aksesuarları göstermiştim. O mükemmel videoya da gitmek için sağ üstteki kartları kullanabilirsiniz. Ve videonun altında link de var. Linkten siz de istediğiniz gibi hileli Brawl Stars'ı indirebilirsiniz. Şimdi hemen bu videoya geçelim. Bugün karakter çıkarma taktiği yapacağız dediğim gibi. Şurada 3 tane büyük. Şurada da kaç tane bilmiyorum. 1, 2, 3, 3 mega, 2 tane de büyük var. Toplam 5 büyük var. Şunu 6 yapacağız. Şuradan da bir tane büyük kutu yapmaya çalışacağım. Şu çift hesaplaşma modunda. İnşallah hemen yapacağız. Arkadaşlar ama lütfen dediğim gibi bu müthiş videoyu geçmeden önce sadece bir saniye verip videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada ben şu kuşatmayı yapmak istiyorum. 3 maç kuşatma mı yapayım? Kuşatma yapayım ya. Aynen, biraz kuşatma yapayım. Çünkü hesaplaşma, yani o görev zaten sonda. Onu artık diğer videolara saklarız. Aslında ben Surge'ün gelmesini bekleyecektim bu sandıkları açarken. Ama dedim ki yani kromatik bir savaşçı, yani o kadar iyi, o kadar güçlü bir Brawl Pass'te verilen bir savaşçıyı neden oyun bana 3-4 tane mega kutudan versin ki dedim. Oyunun vermeyeceğini tahmin ettim. O yüzden hemen açayım dedim. Zaten Brawl Pass'i almayı da düşünüyorum. Ben alırım onu. Kesinlikle. Yani şu anda önemli değil. Dur abi. Abi anlamadım. Şurada bir şey var. Ona niye gitmiyorsunuz? Neyse. Yürü yürü yürü. Aldım seni. Şöyle siz şöyle ileri. Abi çok kötü attım. Çok kötü attım. Çok. Hemen bitirir miyiz? Abi hemen bitiriyoruz. Kardeşim vursanıza ya. Oo. Barley sen iki tane daha atsan şu an oyun bitmişti. Neyse. Nani yapma be. Nani kafanı gönder. Kafanı gönder Nani hemen şeye. Abi ne yapıyorsunuz ya? Bir kafanı çıkartıp şeye, kafa diyorum ya, yanında dolaşan şeyi göndersen karşı makineye direkt bitecek. Şimdi boş yere robotun gelmesini falan bekleyeceğiz. Sabaha kadar bitmiyor abi.
Neyse ben hemen bitireyim o zaman. Nasıl bana vuruyor lan bu? Vurma bul abi. Ah öldüm. Olsun bitti. 12, 10, 8, 6, 4, 1, 0 bitti. Güzel. İlk maçımızı çok seri kazandık. Zaten böyle seri seri kazanacağımı tahmin ediyordum. O yüzden kuşatma oynayayım dedim. Diğer hesaplaşmayı da artık sonra yaparım ve ondan topladığım sandıkları da, yani toplayacağım sandıkları da başka videoda açarız. Bu videoda kesinlikle zaten bir karakter çıkacak, ona eminim. Ya da bir yıldız gücü ya da bir aksesuar. Hiçbir şeyin çıkma, yani bir şey çıkmama ihtimali yok. Kesinlikle yok. Eminim taktiğimin %100 çalıştığından. Önceki videoda da süper bir taktik göstermiştim. Taktikle 2 yıldız gücü bir aksesuar çıkarmıştık. 3 sandıktan. 3 sandık ard arda 2 yıldız gücü bir aksesuar, süper bir taktikti. O taktiği öğrenmek isteyenler de varsa hemen sağ üstteki kartlarda var. Taktiği uygulamak isterseniz sağ üstteki kartlardaki videoyu izleyip siz de müthiş taktiği uygulayabilirsiniz. Abi Mr. P'nin şeyleri, ördekleri zorluk çıkarıyor. Şöyle vuracağım tam ortadan. Olmadı. Dur lan. Abi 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 kaç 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 kaç. Kaç. Hayda ne vurdun be, çıktım hala vuruyor. Burada hayır, buraya gel ya. Burada gelsin. Vurdum, çok güzel vurdum. Al kaç al kaç al kaç. Al kaç. Ya kardeşim ya. Abi kaç olduk? 2 3. Kim 3? Onlar 3. Biz niye 2'yiz lan? Spike aldı bir tane. Kaç saat sonra geldi. Sıkıntı yok biz abi niye? Daha deminki maçta 14 kalmıştı sanki. %14. Hep %14'te kalıyor galiba. Bilerek mi yapılıyor ki? Yürü git lan. Güzel. Süper ittirdim. Ya ben en iyisi şöyle ölüm uğruna bir kuleye vurayım ya birkaç kez. Evet ya, vurmalıyım abi. Şöyle 1, 2, 3. Olmadı 3. Evet at ultiyi. Adamsın sen ya. Hep böyle. Senden bunları bekliyorduk. Ha böyle ya. Şöyle ya, biraz adam ol. Önceki maçta sanki bu vardı. Daha deminki maç beni sinir etti. Şu an güzel. Gerçekten güzel bir şey yaptı. Güzel. Son maçımıza da girelim. Hemen kazanalım ve artık müthiş kutu açılımına, müthiş karakter çıkarma taktiği videomuza geçelim. Elmas hilesi videolarım da var. Yani elmas hilesi demeyeyim de bedava elmas alma videolarım da var. O videoları da dediğim gibi sağ üstteki kartlara giderek izleyebilirsiniz.
Ve bu aralar kanalımız biraz yavaş abone alıyor. Lütfen destek verirseniz daha hızlı yükselebiliriz. Ve çekilişe de katılmayı unutmayın. Bir kişiye 2000 taş, bir kişiye de mükemmel max'a yakın süper bir hesap veriyoruz. 15.000 kupalarda veriyorum. Bu mükemmel çekilişe katılmak için de yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek, her gün attığım tüm videoları izlemek ve açıklamada verdiğim 3 kanala abone olmak. Başka bir şart yok. Bu şartları yerine getirirseniz çekilişe katılmış sayılırsınız siz de. Ve kazanma şansınız gerçekten çok yüksek olur. Aşağıdaki 3 kanala abone olursanız. Yani katılmak isteyenler katılsın diyeyim. Gerçekten bence harika bir çekiliş. Kaçırmayın derim yani size. Ama ihtiyacı olan biri kazanır inşallah. Hesabı da, 2000 taşı da. Yani ihtiyacı olmayanların kazanmasını istemiyorum. Çünkü yani ihtiyacınız varsa. Neyse şimdi şu maçı da yenelim de. Abi ölmemeliydim ya. Neyse bizimkiler alır herhalde. Herhalde alır, o kadar büyük bir robot geldi. O kadar yüksek levelli. Lan robot ölüyor da vuramadık. Tamam şimdi vurmaya başladık. Bekle ben de sıkayım şuradan az ya birkaç. 1, 2, 3. Barley topla ultiyi gönder. Barley topla ultiyi gönder. Bak %10. Şimdi ben saldıracağım şöyle sağdan. Ben sağdan saldıracağım. Bekle sağdan saldıracağım ben. Alır mıyım? Aldım seni. Evet. Evet, evet, evet. Çok güzel. Bitti mi? Bitmedi. Dur, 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 dur. Şöyle gitsen açıl. Ve aldım. Aldım be. Süper oldu. Çok süper oldu. Kazandık ve görevimiz de bitti. Biraz da kupa kastım. 24 kupa mı kastım? Bayağı kastım. Evet, 24 kupa kastım. Ve artık 19.800'de oldum. Bayağı bir seri kasmaya başladım bu arada bu zamanlar. Daha cumartesi günü, daha 5. 6. günümüne şeyin ve daha 9 gün var. Ben 18.300'den 19.800'e geldim. Yani günlük ortalama kaç kasıyorum? 300 kasıyorum ortalama. Yani çok olmasa da bence yani güzel. Bu sezon inşallah 21.000'e gelip oradaki mega kutuyu da almayı düşünüyorum. Diğer sezonlarda daha yukarılara çıkmak istiyorum. Şimdi hemen taktiğimize geçiyoruz. İlk olarak savaşçılara geliyoruz. İndik aşağı. 3 kez basıp çıkıyoruz. 1, 2, 3. Bunda da 3 yaptık. Hemen dükkana geliyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Şuraya 7777 yazıyoruz. Evet, çıktık. Sonra hemen buraya neye girdim ben? Evet, ayarlara giriyoruz. Konumu aşağı iniyoruz. İndik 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 indik. Nerede? P'ye geldik. Buradan bir dakika kardeşim. Buradan şurada gördüğünüz Philippines yazıyor. Filipinler muhtemelen yapıyoruz. Sonra dili de şurada gördüğünüz Portuges'in üstündekini yapıyoruz. Portuges'le Espanyol'un altındakini, yani İspanyolcayla Portekizce'nin ortasındakini yapıyoruz. Hemen çıkıp girdik oyundan. Sonra şuraya geliyoruz ve buradan çıkmayan karakterlerimize bir kez basıyoruz şöyle hepsine. Benim zaten iki tane var. Sizin fazla varsa hepsine basmayı unutmayın. Sonra en son çıkan karakterimizi seçiyoruz. En ileridekini ve onun rengine uyumlu bir şey seçiyoruz. Benim zaten maviymiş. Güzel, uyumlu oldu. Ya da beyaz mı yapayım? Şöyle beyaza da bir bakayım. Yok ya, mavi sanki daha güzel durdu. Tamam, mavi yaptım. Sonra hemen kutuları açmaya başlıyoruz. Ben ilkten buradan başlamak istiyorum. Bu arada bende şu an sandıklardan hiçbir şey çıkmıyor. Oh my god. Oh my god. Oha abi. Arkadaşlar nasıl oldu böyle bir şey? Şaka mı bu? Abi Leon çıktı. Oha. Oha, taktik %100 işe yarıyor. Arkadaşlar taktik %100 işe yarıyor. Oha. Diğer sandıkları artık diğer videoda. Bir dakika abi. Market yenilendi arkadaşlar. Arkadaşlar. Montaj falan yok, görüyorsunuz, bildiğiniz Leon çıktı. Siz de bu taktikle çıkarabilirsiniz. Hemen Türkçe'ye alıyorum. Abi oha, sevinemedim bile. Şu an var ya çıldıramadım bile. Video bitsin çıldıracağım. Arkadaşlar görüyorsunuz Leon çıktı. Şaka gibi abi. Taktiği deneyen pişman olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir daha göstereyim. Konum Filipinler, Philippines. Dil Türkçe değil, dil şu Espanol'un ve Portekiz'in altındaki. Sonra şunlara gelip şöyle isimlere falan basıyorsunuz. Benim yaptıklarımı tekrarlarsanız olacağına inanıyorum. Bu arada ben şunu bir durdurayım. Abi oha, kesinlikle %100 taktik işe yarıyor arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorumlara güzel yorumlarınızı bekliyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. Çekilişin şartları, çekiliş ilk 2000 taş ve bir kişi mükemmel 15.000 kupalarda max'a yakın bir hesap. Şartlar Kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek, tüm attığım her gün attığım videoları sonuna kadar izlemek ve açıklamada verdiğim 3 kanala abone olmak. Başka bir şart yok. İnşallah siz kazanırsınız. Bu videoyu izleyen herkese inşallah istediği karakter çıkar. İnşallah Leon çıkar, Spike çıkar, Sandy çıkar, Crow çıkar, Gale çıkar. İnşallah Surge çıkar. Siz de bu videoyu izliyorsanız inşallah siz de çok şanslı olursunuz. Bu taktik kesinlikle işe yarayacak zaten, ona eminim. Siz de deneyin. Bir şeyler çıkacağına inanıyorum. Gördüğünüz gibi montaj falan yok. Bildiğiniz Leon çıktı abi. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan yorum yapmayı, güzel yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.